Açıklamaları böyleydi. Hem Hüdapar'ın vizyonunu konuşacağız hem Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuyla ilgili de açıklamalar yaptı. Gazetecilere verdiği yanıtlarda bu detaylar da vardı. Çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Biz de konuşacağız. Yine bir e, kadın isimle konuşuyoruz. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Kadın Politikaları Başkanı Ünzile Yüksel bizlerle birlikte. E, Sayın Yüksel, günaydın, hoş geldiniz Sözcü ekranlarına. Nasılsınız?
Günaydın. Teşekkür ederim. İyiyim. Herkese sevgi ve selamlar yolluyorum. Bütün e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına, özellikle kız kardeşlerime, özellikle kadınlara. Bizim dışımızda bizimle ilgili neler planlıyor beyler gördük. O yüzden tüm kadınlara, evet,
Şimdi ben de hemen onu sormak istiyorum size. Ee, bizim dışımızda, e, biz kadınların dışında bizim haklarımızla ilgili erkekler neler planlıyor, neler planlıyorlar, neler söylüyorlar? O vizyona baktığınız zaman siz e, nasıl okuyorsunuz acaba?
şöyle e, söylemek isterim. E, Sayın Sansak, beyefendi az önce konuşuyor. İzledim ben haberleri. E, Hüdapar'ın temsilcisi kanunun adını bile, numarasını bile bilmiyor. Numarasını bilmediği, içeriğini bilmediği bir kanunla ilgili sırf oya tahvil olsun diye hak verilen hakları kadınların elinden almaya çalışıyor. Kadının, çocukların korunması, aile içi şiddetin önlenmesine yönelik bir kanun bu beyleri niye rahatsız etmiş olabilir? Bu beylerin bakış açısı kadına belli. Benim özellikle ya kadın evde otursun, sosyal bir birey olarak değil evde otursun.
Bakış açıları nasıl?
yirmi beş yıl evli kalan cümleye bakar mısınız? yirmi beş yıl evliliği olan emeklilik verilsin. yirmi beş yıl evliliği olana e, emeklilik verilsin. Kadının istediği bu değil ki. Bizim de e, kadın politikalarımız içerisinde anne olan, e, çalışmadığı sürelerin ya da hiçbir işi olmayan kadınlara aile içinde eşinin de desteğiyle birlikte e, yapılacak bir çalışmayla ki bu pro, bu projeyi hazırladık, bu politikayı hazırladık e, Sayın Sansak ve e, emeklilik hakkı almasına dair çalışmalarımız var. yirmi beş yıl evli kalma şartı çok hakikaten düşündürücü. Ayrıca niye kadından bu kadar korkuyorlar çok merak ediyoruz. Kadından niye bu kadar korkuyorlar? Ama emin olsunlar o korktukları kadınlar, o karanlık zihniyeti, bizi yok sayan zihniyeti, o cevabı kadınlar sandıkta bu beylere gösterecekler.
Peki şunu sormak isterim.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa,
E, niye korkuyorlar dediniz ya, sizce neden korkuyorlar? Çünkü bizzat e, siz e, parti programlarında denk gel- geliyorsunuz, konuşuyorsunuz.
evet,
Neler konuşuluyor? Neden korkuyorlar bu kadar?
Şöyle açıklayayım. Bunlar siyasi e, geleceklerini bu korku üzerine inşa etmiş e, bir siyasi parti. Hüdapar'ın geçmişinin, sicilinin ne olduğunu bütün Türkiye Cumhuriyeti kamuoyu biliyor. Geçmişlerini asla unutmadık. Tek adam sistemi, ucube sistemini devam ettirebilmek için Sayın Cumhurbaşkanı'nın, AK Parti Genel Başkanı'nın böyle bir yola girmesi de hakikaten düşündürücü. Biz şunu gördük, hakikaten gidiyorlar. O bahar geliyor. on beş Mayıs sabahı bu kabusun biteceğine yürekten inanıyoruz. Buna bile tavassut etmesi, oya ranta çevirmesi, oy rantına çevirmesi düşüncesiyle bu gibi e, siyasi partilerle, ben siyasi parti bile bile demek istemiyorum. Demokrasinin olmazsa olmazıdır siyasi partiler. Demokratik hakları elden almaya yönelik, hele de kadın haklarını, hele de kazanımlarımızı, Cumhuriyet'in verdiği kazanımları elimizden almaya çalışan demokratik bir cumhuriyetin içerisinde yer alan siyasi parti demek istemiyorum. Çünkü apaçık açıkladılar.
E, istemiyor, e, istemiyorum dediniz ama e, dört isimle e, şimdi adaylıkları var biliyorsunuz.
altı bin iki yüz seksen dört kaldırılacakmış.
Listede dört isim var, genel başkanları dahil.
Evet var. Ben de evet ben de onun için diyorum ki bu kadar mı sıkıştınız? Bu kadar mı kaybedeceğinizi kabul ettiniz de kamuoyunun önüne böyle bir e, siyasi partiyi masaya oturtturdunuz? Milletvekilliği verdiniz. Belki de demiyorum, muhtemelen bakanlık da verecekler. Ama Türk milleti buna müsaade etmeyecek. Türk kadını buna müsaade etmeyecek. Emin olun etmeyecek. Anadolu'yu dolaşan, şehir şehir dolaşan, şu anda da memleketim Giresun'dayım ve yine sahadayım. Kadınlar buna müsaade etmeyecek. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa, az önce de dedim, beyefendi altı bin iki yüz falan diyor. Kanun okumamış olduğuna inanıyorum. Bu yasa kaldırılacak diyor. Niye kaldırılacağını açıklayamıyor. Niye rahatsız ediyor? Şiddete uğrayan kadının korunması, tacize uğrayan kız çocuklarının, çocukların korunması. Bu beyleri niye rahatsız ediyor? Bunu düşünmeli. Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaşlığı olan Türk kadınları, bunu buradan sesleniyorum. Lütfen kadın arkadaşlar, kız kardeşlerim, ben özellikle kız kardeşlerimi çok kullanıyorum. Çünkü kız kardeşimin yaşı yok. yediden yetmişe kız kardeşlerim. Ülkenin geldiği noktada on dört Mayıs seçimi bizim haklarımızın oylandığı bir seçim olacak. Mevcut tek adam sistemi varlığını sürdürebilmek için kadınlar üzerinden, başörtümüz, kıyafetimiz, mesleğimiz üzerinden oy toplamaya çalışıyor. Marjinal grupları Demokratik bir kurummuş gibi göstererek, ki beyannamelerinden açıkça belli olduğu üzere kadınları hedef alarak, kadınları hedef alarak iktidarlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Sayın Özlem Zengin Hanım'ın yine Derya e, Aile ve Çalışma Bakanı'nın bu konudaki açıklamaları ortada olmasına rağmen.
Hemen e, Sayın Yüksel, hemen bu isimlere geleceğim elbette. E, Derya Yanık'ın açıklamaları, Özlem Zengin'in bu konudaki şikayetlerini ama e, siz de izin verirseniz şimdi bir haberimiz var.
Evet.
Birlikte izleyelim isterim. E, yorumlarınızı almak isterim çok. E, çünkü e, Yeniden Refah Partisi'nin Aydın İl Başkanlığı'nda kadın ve erkek yan yana oturamaz kavgası çıktı. Gelsin bir haberimiz, sonrasında e, mutlaka e, görüşleri alacağım, izleyelim.
Lütfen. Bütün bu bayanı bir milyon kişi görecek.
Tansiyon yükseldi, bardaklar kırıldı. Taraflar birbirinin üzerine yürüdü. Kadın erkek yan yana oturamaz kavgası çıktı. Seçime günler kala Cumhur İttifakı'na katılan Yeniden Refah Partisi, altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanuna karşıtlığı ile biliniyor. Partinin Aydın İl Başkanlığı'nda milletvekili adayları ve il yönetim kurulu üyeleriyle toplantı düzenlendi. Toplantıda tartışma çıktı. Sesler yükseldi. İddiaya göre fotoğraf çekimi sırasında milletvekili adayı Havva Türk'ün bir erkeğin yanına oturmasına bir partili milletvekili kadınla erkek yan yana fotoğraf çektiremez, İslamiyet'te böyle olmaz sözleriyle karşılık verdi.
Lütfen. Bütün bu bayanı bir milyon kişi görecek.
Bu itirazla gerilim tırmandı. Çevredeki yer temsilciler araya girip sakinleştirmeye çalıştı ama tansiyon düşmedi. Taraflar birbirinin üzerine yürüdü. Tarafları yine partililer sakinleştirdi.
Milletvekili adayı bir kadının Havva Türk'ün fotoğraf çekimi sırasında yaşadığı durum ortada. Ee, Sayın Yüksel, e, nasıl yorumlamak gerekir bunu? Bu bayanı bir milyon kişi görecek diye bir kavga çıkıyor ortada.
Ya, evet.
Ee, ne düşündünüz izlediğinizde?
Sevgili İrem, ben Havva Hanım adına da üzüldüm.
Değil mi?
Böyle bir zihniyetin olduğu partide milletvekili adayı olmak bir yana kapısından bile geçilmemesi gerekirdi. Dikkat ettiniz mi? Kanım dondu. Bir milyon kişi görecek diye nasıl hiddetle bağırıyor. Takiye değil mi bu? Bu apaçık takiye. Sen bizimle burada otur konuş, bize oy topla. Görünürlerde, resimlerde ol ama seni bizim kitle görmesin. Bu ne demek? Bu takiye. Bu beylerin yaptığı riyakarlık, ikiyüzlülük. Kadınların oyunu al ama bir milyon kişi görecek diye o hiddeti gördün sevgili İrem.
Böyle bir şey olmaz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, kadın haklarının var olduğu. Bu kadın hakları da kimseye bağış değil. Bu bizim doğuştan sahip olduğumuz insan hakkı.